Şimdi biraz eğlence zamanı artık.
Hadi.
Bu seneye damgasını vuran Zalımın Kızı parçası ile Kurutulmuş Kuş ve Havada Bulut geliyor efendim.
Alkışlarınızla.
Gelmedin bana, vermedin bir selam. Dargınım sana geceden sabaha. Gelmedin bana, vermedin bir selam. Dargınım sana geceden sabaha. Üzülme, seni seven kalmadı görünme. Gözüme hiç olmadı sen de. Karşıma çıkarsan affetmem. Senin aşkın yamalı, aşkın hep yamalı. Seni unutmak kolay olmadı yar, düştüm yere inan kaldırmadı kollar. Kaybettin kendini, alamadın hızı, seni Allah affetsin zalimin kızı. Seni unutmak kolay olmadı yar, düştüm yere inan kaldırmadı kollar. Kaybettin kendini, alamadın hızı, seni Allah affetsin zalimin kızı. Zalimin kızı.
Wow! Tebrikler, tebrikler. Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Zalim dünya. Artık bize çok uzaksın.
Artık bize çok uzaksın.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Bir zalıma gönül verdik. Halımız nicedir. Gündüzlerin günahını örten kapkara gecedir. Hayırlı akşamlar.
Teşekkürler.
Kardeşim sen de bir şey söylemek ister misin?
Alma zalimin ahını, çıkar aheste aheste.
Keşke söylemeseydin Allah keşke. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkürler, teşekkürler.
Eyvallah. Eyvallah.
Bu taraftan, şu taraftan belki de bu taraftan.
Devam ki. Ne? Ne? Şuradan tam sen öyle
Evet. Teşekkürler. Şimdi sırada en iyi dizi çifti ödülü var.
Evet. En iyi dizi çifti, Sülale dizisi. Branç Tatlı Şey, Setenay Kaya Kaya geliyor efendim.
Gerçekten şu ahir ömrümde en çok istediğim şey Kıvanç Tatlıtuğ canlı görmekti. Kısmet değilmiş.
Herkese iyi akşamlar. Bak, bu ödülü tutuyorum bak. Bu rolü çalışmak için 6 ay hayvanat bahçesinde aslan gözlemledim. Bakın, herkese teşekkür ediyorum bak. Anneye bak, özellikle gör. Bak, çok teşekkürler herkese. 4 mü 3 mü bilmiyorum. Ama teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Branşla çalıştığım için kıvanç duyuyorum. Hepinize teşekkür.
Teşekkürü nasıl böldün ya?
Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Bu devran dönmez artık.
Setenay'cığım, teşekkür ederiz.
Yaktığın...
Teşekkürler.
Ay, çok teşekkür ederim.
Sesine sağlık. Tebrik ederiz. Seni alkışlarla uğurluyoruz.
Evet, teşekkürler.
Şu taraftan.
Bak.
Bu taraftan.
Aslancığım sakin ol.
Bir diğer ödülümüz en iyi komedi kadın oyuncusu ödülünü sunmak üzere Tokatlıları Yaşatma Derneği Başkanı Serbülent Şakıyan'ı sahneye davet ediyoruz.
Teşekkür ederim. Efendim buradan Tokatlılara ve Tokatlılara Yaşatma Derneği'ne çok selamlar gönderiyorum. Tokatla kalın, Tokatlı kalın efendim. Başta öncelikle. Bir teşekkür edeceğim. Normalde arkadaşlar eder, burada ben de etmek istedim.
Buyurun.
Böyle cafcaflı bir skeçte bana yine şiveli bir rol yazan yazar arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Çok sağ olsunlar.
Evet.
En iyi komedi mi bu?
En iyi kadın komedi.
Kadın komedi mi? Kız Yozgatlı ama ya.
Evet, sunar mısınız?
Ötekine verelim mi, o Tokatlı?
Hayır, olmaz Serbülent Bey.
Ama bu Yozgatlı bu.
Sesiniz salona gidiyor şu an.
Diyor mu sesim?
Mikrofon var önünde.
<laughs> Çok komik kız bu. Pırıl pırıl. Geliyor.
Alkışlarınızla.
Aşırıyor.
Tebrikler.
Teşekkür ederim. Ay çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. Ay çok duygulandım. Öncelikle Adıyaman'daki kuaförüm Ayten Sönmez'e teşekkür ediyorum. Bir de özellikle biri var ki o olmasa asla buralara gelemezdim. Bana bu yolculukta hep yanımda olduğu için, beni buralara getirdiği için Korsan Taksim Ferhat Sağlam'a.
Korkan abi çok iyi. En iyi komik kadın sensin. Vallahi çok iyi şaka ya.
Beyefendi şaka yapmıyorum ya gerçekten.
Gerçekten mi kız?
Ya bu ne ya, komedi yapıyoruz diye her dediğim
Ben
Evet, Pırıl Hanım'ı
şaka.
şaka diye.
alkışlarla size de teşekkür ederiz.
Şaka sandım ama. Şaka sandıydım ya.
Teşekkürler. Tamam, önemli değil.
Allah Allah.
Önemli değil, teşekkürler.
Efendim, gecemiz tüm hızıyla devam ediyor.
Yanlış çıkmışım, özür dilerim.
Ah, olur, olur.
Estağfurullah.
Kimse bilmiyor.
Gecemiz tüm hızıyla devam ediyor. Evet Deniz, sendeyiz.
Evet. Şimdi sırada en iyi kadın şarkıcı ödülü.
Huzurlarınızda Melike Kartal.
Tebrikler. Tebrikler.
İyi akşamlar herkese. Ben seyirci koltuğunda oturamadım, ceketim sığmadı. Geciktiğim için özür dilerim.
Peki ceketin tasarımı?
Ceketim tasarım, şehirdeyken doğaya olan özlemi anlatıyor. Yılmaz Erdoğan'ın çiftliğinde üretildi. Ona da buradan selam olsun.
Olsun efendim, olsun. Şuraya bir şey olmuş.
Abayı yaktım. Çok da kullanışlı kıyafetim. Herkese iyi akşamlar.
Aa, çok iyi.
Başlıyor şimdi mutfakta.